Elem tera ilellezine haracu min diyarihim ve hum ulufun. Şu ülkelerinden çıkan insanları şöyle bir zihninde bir canlandır. Gözünün önüne bir getirsene. Getirmez misin? Ve hum ulufun. Bunlar birbirleriyle iyi geçinen insanlardı. Aralarında düşmanlık yok. Üluf, alifin cemi olarak kabul ediliyor. Ama binlerce anlamına da gelir. Burada hangi manayı vermiş? Binlerce mi demiş? Yani ga'id, ku'ud gibi alif, üluf. Birbirleriyle anlaşmaz, anlaşmazlıkları olmayan insanlar değil. Ama ülkelerinden çıkmışlar, korku, ölüm korkusuyla işte bir bulaşıcı hastalık gelmiş, biz kaçalım ölmeyiz demişler. فَقَالَ لَهُمُ اللّٰهُ مُوتُوا ثُمَّ أَحْيَاهُمْ. Allahü Teala onlara ölün dedi. Hepsi öldüler. Sonra da Allah onları tekrar diriltti. Tekrar canlarını verdi onlara. Deniyor ki işte bir nebi geldi, Cenab-ı Hakk'a yalvardı, bunlar tekrar dirildiler. O da o nebinin peygamberlik belgesi oldu deniyor. Bunlar fazla önemli değil bizim için. İnna Allâhe lezû fadlin alen-nâs. <clears throat> Şurası bir gerçek. Allah insanlar üzerine gerçekten çok ikramı vardır. Şunu şey yapsana. وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ. Ama insanların çoğusu Cenab-ı Hakk'a teşekkür etmez, nankörlük yaparlar. Şimdi burada arkasından şu emir geliyor. Ve katilu fî sebîlillah. Allah yolunda savaşın. Ve alemu ennallâhe semî'un alim. Bilin ki Allah işitir ve bilir. Şimdi önceki ayetle arkasındaki ayet arasında bir bağlantı var. Şimdi Allah yolunda savaşın dendiği zaman savaşa gitmek gerçekten çok zor gelir. Ya ölme falan var yani işin ucunda. Bir önceki ayette diyor ki ölümden kaçanları öldürdüm. Bakın. Ölüme gidenlerin ölecek, öleceği diye bir şeyleri yok. Dolayısıyla siz kaçmakla kurtulamazsınız. O zaman öyleyse size cihat, yani Allah yolunda savaş yazılmıştır. Cihatla savaş arasında bir fark vardır. Bizim Türkçemizde cihat savaş diye anlaşılıyor. Cihat olumsuzluklarla mücadele etmektir. Savaş da onun içine girer. Yani her, her savaş cihattır ama her cihat savaş değildir. Asıl cihat fikirle yapılandır, e, kalemle yapılandır. Yani insanlara doğruları anlatmak şeklinde yapılandır. Ama bazen sizin karşınıza adam silahla çıkarsa mecburen silahla cevap vermek zorunda kalırsınız.
Men zellezî yukridullaha kardan hasenen. Allahü Teala güzel bir borç verecek kim? Yani şimdi siz Allah yolunda savaşa gittiğiniz zaman şu canınızı Allah için vermeye gidiyorsunuz. Cenab-ı Hakk'ın koyduğu bir prensip var. Diyor ki men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kim bir iyilik yaparsa en az onun on katı sevap alır. Peki siz Allah için canınızı verdiniz. Bunun karşılığında alacağınız nedir? En az on can alırsınız. Vermeseniz bile vermek için gittiniz ya, on can alırsınız. En az. Ve fazlası var. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin denmesi bundandır. Yani onlar canlarını aslında görünüşte veriyorlar ama gerçekte onlara Allah ölümsüzlük veriyor. Onlar yaşıyorlar. Son derece mutlu bir şekilde de yaşıyorlar. E, savaşa gidenler de bizzat o da yani ölümü göze alarak gitmiştir. Ölmemesi şey değil ki, yani o da o da aynı konumda. Dolayısıyla o da en az on can kadar sevap alır. Yukarısı tabii ne kadardır onu Allahü Teala bilir. Dolayısıyla son derece karlı bir iştir. Allah yolunda malınıza ve canınıza savaşın, cihad edin dendiği zaman bu. Canınıza karşı en az on can, malınıza karşı en az on katı. En az. Fazlasını Cenab-ı Hak bilir tabii. فَيُضَاعِفَهُ لَهُ أَضْعَافًا كَثِيرًا. Allah'a borç verin. Bire on değil. Allah onu kat kat katlasın. İşte öyle bir kat kat katlıyor ki canını vereni sonuna kadar canlı yapıyor, ölü yapmıyor. Onun için Allah yolunda öldürülenler ölüler demeyin. Onlar diridirler ama siz bilemezsiniz denmesi bundandır. Kat katını veriyor. Vallahu yakbidu ve yapsut. Daraltan da Allah'tır, yayan da. Ve ileyhi turcaun, ve ona döndürüleceksiniz. Onun huzuruna döndürüleceksiniz.